Merhabalar. Hiç diş olmadığında veya bütün dişlerin çekilmesi gerektiğinde bütün dişlere implant yaptırmak gerekecek. Bütün dişlerine implant yaptırmak zorunda kalan bir hasta için tedavi nasıl gerçekleşiyor? Bu videoda ağzında hiç diş olmayan bir hasta için implant tedavisinin yanında diğer alternatif protez seçeneklerini de anlatacağım. Bildiğiniz gibi implant uygulaması için ağızda yeterli hacimde kemik bulunması gerekiyor. Kemik miktarı yeterli olmayan hastalar için farklı alternatifler olabilmekte. Bütün dişlerini kaybedecek hasta için temel olarak iki alternatif var diyebiliriz. Birisi implant uygulaması ile yapılacak tedavi, diğeri implant olmadan takılacak alt ve üst tam damak protezi. İmplant yapılarak uygulanan protezlerde iki şekilde oluyor. İmplant üzeri sabit diş ve implant üzeri takılıp çıkarılabilen diş protezleri şeklinde. Öncelikle en rahat olanı, konforlu olanı, ideal olanı diyelim, implant üzeri sabit dişlerden bahsetmek istiyorum. Ağızda hiç diş yoksa alt çene ve üst çene için farklı farklı 6, 7 veya 8 implant uygulaması yapılarak bunların üzerine sabit diş köprüleri uygulanabilir. Yani alt ve üst çene için 6, 6, 12 veya 13, 14, 15, 16 implanta kadar implant yerleştirip bunun üzerine sabit bir diş köprüsü uygulanabilir. Köprü malzemesi olarak metal porselenler veya zirkonyum diş kaplamalar kullanılabilmekte. İmplant sayısı ne kadar fazla olursa yapılacak protezin dayanakları da o denli güçlü olmaktadır. Yani 6 implant üzerine yapılan bir diş köprüsüyle 8 implant üzerine yapılan bir diş köprüsü karşılaştırıldığında tabii ki 7 veya 8 implant kullanılan durumda daha iyi bir dayanak söz konusu. Ancak Bazen kemik hacminin yeterli olmaması, bazen ekonomik imkansızlıklar nedeniyle biz implant sayısını azaltmak zorunda kalabiliyoruz. Hatta bu implant sayıları günümüzde 4'e kadar indirildi. All on 4 teknik olarak adlandırılan implantlarda 4 tane implant üzerine sabit diş köprüleri uygulanıp bunun üzerinde çiğneme fonksiyonu sağlanmaya çalışılıyor. Ancak unutmamak gerekiyor ki 4 implant üzerine yapılan sabit köprülerde arka azı dişlerinin eksikliğini hissedebilirsiniz. Yani ideal bir çiğneme kuvveti, çiğneme fonksiyonu sağlanamayabilir. Bunun için biz tercihen kemik hacmi yeterliyse, ekonomik durum el veriyor ise 6, 7, 8 implant öneriyoruz. İmplant üzeri hareketli protezlere gelince, yine bazen kemik hacmi, bazen ekonomik sebeplerle implant sayısını azalttığımızda alt çene için 2 implant, üst çene için 4 implant üzerine takılıp çıkarılabilen hareketli protezler yapılabilmekte. Bunlar bol ataşman dediğimiz topuz başlıklar, locator dediğimiz tutucu halkalar veya bar protez dediğimiz hassas tutuculu protezlerle kombine olan implant üzeri protezlerdir. İyi bir çiğneme sağlarlar, iyi bir estetik elde edilir. Ancak günde en az bir defa çıkarıp protezleri yıkamak, temizlemek gerekir. Tedavi süresi diğer implant tedavi süresiyle aşağı yukarı aynıdır.